Ahşap boyamada hamur kabartma tekniğinde öncelikle e, hamura ihtiyacımız var. Hamur e, model hamurudur. Ancak bunu alırken light model hamuru ve havayla kuruyan model hamuru seçmemiz gerekiyor. E, bu hamurlar beyaz olarak satılıyor, renkli olarak satılmıyor. İstediğiniz renk e, getirmek için akrilik boyayla karıştırabilirsiniz. Az miktar bir akrilik boyayla e, yapacağınız objeye uygun bir rengi getirebilirsiniz. Daha sonra hamuru e, ister merdane ile, eğer evinizde hamur açma makineniz varsa hamur açma makinesiyle de açıyoruz. Hamur açma makineniz varsa en kalın ayarında geçiriyoruz. Uygun büyüklükte aldıktan sonra kabartma yapacağımız resmi kenarlarından keserek çıkarttık. Hamurun üzerine yapıştıracağız. Bunun için dekupaj tutkalımızı kullanıyoruz yine. Resmin arkasına dekupaj tutkalını sürüyoruz. Daha sonra hamurun üzerine yine altında hava kabarcığı olmamasına dikkat ederek ortadan kenarlara doğru hafifçe bastırıyoruz. Çok fazla bastırırsak hamurun üzerinde dalgalanmalar olacaktır. Hafif hafif gidiyoruz. Resmimizi yapıştırdıktan sonra bir merdane ile yine çok fazla bastırmadan üzerinden yavaşça geçiyoruz. Daha sonra kretuarla kenarlarından resmi keseceğiz. Burada yine dikkat etmemiz gereken, kretuarı kullanırken dik bir biçimde değil, içeri doğru açı yapacak bir biçimde kesmektir. Bu şekilde kestiğimizde hem kenarlara, kağıdın kenarlarına gelmeyecektir. Çünkü dik kesersek kağıdın kenarlarına da gelir ve kağıtta e, büzüşmeler oluşabilir. Kabartmak istediğimiz, üç boyutlu hale getirmek istediğimiz tüm resimlerimizi hamur üzerine yapıştırıp kenarlarından kretuarla kestikten sonra objemizin üzerine yapıştıracağız. E, yapıştırırken kestiğimiz hamuru tersinden yine dekupaj tutkalıyla yapıştıracağız. Light hamur havayla kuruyan bir hamur olduğu için dışarıda bırakmamak gerekir. Çabucak kurur. Dolayısıyla kullanmayacağınız bölümü sıkıca poşetle, streç filmle sarıp öyle saklamak gerekir. Bu şekilde bütün kabartmak istediğim hamurları tek tek objemin üzerine yapıştıracağım.
Hamur kabartma yaparken eğer üst üste kabartma yapıyorsak dikkat edeceğimiz nokta şu. E, resmin bütününü bütün bir şekilde çıkartmadım gördüğünüz gibi. Üst üste gelen yerleri ayrı ayrı çıkarttım. Yani şurada bir dal var. Fakat ben bu dal bunun üzerinden ayrıca çıkartmadım. Bütün bir şekilde burayı çıkarttım. Bu dalı tekrar ayrıca çıkartıyorum. Dolayısıyla hamur kabartma yaparken fotokopiyi e, bir taneden fazla çoğaltmamız gerekiyor. Çünkü e, birkaç tane üst üste koyabilmemiz için uygun miktarda e, fotokopi almamız gerekiyor. Bu şekilde üst üste koyduğumuzda daha dolgun, daha e, boyutlu bir görüntü verecektir. Daha hoş görünecektir. Hamurları yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra tekrar üzerinden iki kat dekupaj tutkalıyla geçip koruma altına alıyoruz. İlk kat tutkalı bitirdik. Daha sonra kurumasını bekliyoruz, şeffaflaşmasını bekliyoruz ve ikinci kat dekupaj tutkalını da yaptıktan sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. İkinci kat dekupaj tutkalını da sürdükten ve kurumasını bekledikten sonra dekupaj tutkalı şeffaflaşıyor ve obje e, vernik atmaya hazır hale geliyor. Hamurla kabartmada e, önemli olan sprey vernik kullanmamızdır. E, sprey vernik dışındaki e, verniklerde akma yapabilir. Dolayısıyla hamur kabartmada her zaman sprey vernik kullanacağız. E, eğer yıkamamız gereken bir obje ise bu öyle değil. Buna o yüzden üç dört kat e, vernik atmak yeterlidir. Ancak yıkanacak objelerde en az on kat sprey vernik atmamız gerekir. on kat sprey vernik attıktan sonra elde yıkanacak hale gelir. Şimdi verniği iyice çalkalayıp e, aralarda kurumasını bekleyerek üç dört kat şeklinde atacağım. Yine yaklaşık otuz santim uzakta tutarak ve hızlı bir şekilde atıyorum. Kurumasını bekleyip üç dört kat attıktan sonra obje kullanıma hazır hale gelecektir.